Size bir haber vereyim dedim. Şu an oyun yedi yüz kırk üç bin kişi oynuyor ve e, yeni bir sürü event o gerçekleşti. Benim yedi arkadaşım oynuyor. Favorilerimde ve bu nasıl bu kadar oynanıyor? Yeni Strawberry Elephants geldi ve Neon eventi, çok eventi diyelim ama Neon şey oluyor karakterler. Öyle diyeyim. Yani çok iyiydi. Ee, duyuru işte. Başlıkta böyle. Başlık bulamadım. Duyuru yapmak için geldim. yedi, hadi iki yüz bin üç yüz bin kişi oynanıyor yuh diyoruz da e, yüz bin kişi bazen oynanıyor normalde de yedi yüz kırk üç bin kişi ne? Bu kadar mı O P bir event bu? Çok iyi. Çok iyiydi. Neyse. Bu benim duyurum bu kadardı. O zaman diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Abone olun.